Some a ball while some of them a alas. Ball some a ball while some of them a alas. Ball some a ball while some of them a alas. Ball some a ball while some of them a alas. While some of them a alas. From the satellite scanner.
Alay, yani yanlış yapanlara bunu diyorum. Bunu da anlarsanız anlarsınız. Anlamazsanız da o zaman bunu diyorum. Saygı ilk kural saygı, evet. Saygıya saygı verirseniz saygı olur. Vermezseniz de bu olur. Bu lafım da tüm piçlere geçerli. Güzel insanlar üstüne alınmasın. Tüm üstüne alınan bana bu geçerli.
Sehr gut, aber gut schlafen, gib it mit Flip.
Bakın bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim. Bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir, değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın 10 milyon. Şak ondan sonra satacaksın bir 10 daha. Etti mi sana? Neyse işte hem dolar düşer hem de aradaki farkla dış borçlarımızı kapatırız kardeşim. Bunu her şeyi de biz mi söyleyelim artık ya?
Şimdi kardeş, no hayır, no'dur hayırdır, brother kardeş, brother kardeş, no'dur brother, hayırdır kardeş.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Siktir lan başımdan.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Öksüren insanlardan uzak durursanız fazla bu aralar dışarıda gezmeyin. İstanbul'da da var koronavirüsü. Sağlık Bakanı yalanlıyor. Yok diye insanları kandırıyorlar. Amacı nedir bilmiyorum. Buradan Sağlık Bakanlığı'nı kafes dövüşüne davet ediyorum. Ayıptır yani, millete yalan söylemeyin böyle.
Abi hayvanlarda hareket yok.
Bu su elimdeki çubuk suyun üzerine vardım bana tepki verecek. Burada su var gitme diyecek. Ve tabi suyun olduğunu işaret. Efendim şu an gidiyorum. Suyla beraber görüntümüzü alırsanız. Efendim şuraya geliyorum. Evet buyurun sayın efendim. Bu benim yaptığım iş olduğum değil efendim. Bu işte suyun üstüne. Efendim ha suyu geçtim buyurun. Suyu geçtim. Bak şu an tamam geçtim diyor. Suyun merkezini geçtim.
Evet.
Şu an boş alanda. Hayır efendim buyur.
Bütün dünyaya yakın elfida, hep aklımda kalacaksın canımın içisin.
Alo, ne kadar satıyorsun? Ne kadar? Parası ne kadar?
Ne kadar soruyorsun? Bu araba ne kadardır? He. Çok. 3,5. 3,5, 3,5. Oluyor mu olmuyor mu?